Bakın Asya sahillerinde şu gemi vinçlerinin olduğu yer kırmızı ve lacivert. Orası Harem semti. Osmanlı zamanında hac kafileleri Harem-i Şerif'e yani Mekke'ye, Medine'ye uğurlanırken oradan uğurlandığı için semtin ismi Harem oldu. Abdülaziz zamanında gemilerle gidilirdi hacca. Abdülhamit zamanında trenlerle gidiliyor. Haydarpaşa Garı'ndan başlayan tren Medine'ye kadar giderdi 15 günde. Daha öncesinde, Abdülaziz'den öncesinde ise karayoluyla giderlerdi. Sürre alayları denirdi buna. Hac kafileleri Medinelilere de hediyeler götürürlerdi. Sürre altın kesesi demektir, para kesesi demektir. Abdülaziz zamanında gemilerle gidilirken en tehlikeli yer Kızıldeniz. Çünkü gemilerin seyir haritasında görülmeyen beyaz kireç kayalıkları gemilerin üzerine oturuvermesine sebep olurdu. O kireç kayalıklarına Şap kayalıkları ismini veriyorlar. Hacıları uğurlayanlar da hep şöyle dua ederlerdi. İnşallah bizimkilerin gemisi şapa oturmadan gelir. İşte günümüzde kullandığımız bu tabir Abdülaziz döneminden kalma ama gördüğünüz gibi argo bir tabir değil. Hatta hacca uğurladıkları şahıslar için kullandıkları bir tabirdir bu. Sahillerindeyiz. Bakın buradaki iki büyük sahil saray Sultan Abdülmecid'in kızları için yaptırmış olduğu sahil saraylar. Münire Sultan ve Cemile Sultan Sahil Sarayı. Her ikisi de şu anda üniversite oldu. Soldaki Mimarlık Fakültesi, sağ taraftaki Güzel Sanatlar Akademisi. İkisi de Mimar Sinan Üniversitesi'nin fakülteleri. Osmanlı zamanında Osmanlı Büyük Millet Meclisi, Mebusan Meclisi eski ismiyle ilk defa işte burada açılmıştı. Çırağan Sarayı'nın olduğu yerde de Meclisi Mebusan vardı. Bu ara buraya taşınmıştı. Yani bir dönemde mebuslar, milletvekilleri de vardı burada. Yukarısında şu yeşil renkli büyük bir gökdelen var. Gördünüz mü? Orası The Marmara Oteli ve semtin bulunduğu yer.